Kardeşimle beraber karar verdik bu mesleği yapmaya. Daha önce satış pazarlama sektöründeydik. Biz de sık sık arabalarımızı böyle oto yıkamacılara götürüyorduk. Fakat arabalarımız iyi temizlenmiyordu. Biz de bu işi yapar mıyız dedik, yaptık. Yeni bir sistemle, yani buharlı sistemle araçları temizliyoruz. 3 aydan beri bu mesleği yapıyoruz. Kardeşimle beraberiz. Kız kardeşimle beraber tabii ki. Yani çok yeniyiz daha ama iddialıyız. Yani şu an zaten toplum olarak bu işi işte erkek işi olarak görüyor bütün çoğunluk. İnsanlar bizi gelip burada gördükleri zaman şaşırıyorlar. Ondan sonra da bizi tebrik ediyorlar. Ama bu iş %90 erkek işi değil. Biz bunu ispatladık. Yaptığımız işçilikle, çıkarttığımız araçlarla.
Nasıl karşılıyorlar?
Güzel bir tepki oluyor. Yani önce bir şaşıyorlar, aa bayanlar mı yıkıyor diye. Ondan sonra evet diyoruz, bayanlar yıkıyor. İşte baştan acaba nasıl bir sonuç çıkacak diye onu bilemiyorlar. Biz aracı teslim ettiğimizde zaten bize bağımlı oluyorlar yani.
İşinizden memnun kalıyorlar.
Tabii ki. Biz de işimizi severek yaptığımızdan dolayı sonuçta güzel çıkıyor yani.